Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği'ne ziyarette bulundu. Dernek Başkanı Adnan Kaya, yeni yapılan bina için Merkez İlçe Belediyelerine ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Başkan Çelik ise şehit ailelerine ve yakınlarına ne yapsak az dedi.
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği'ni ziyaret etti.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Başkanım, ben çok teşekkür ederim.
Dernek Başkanı Adnan Kaya yeni yapılan bina için Merkez İlçe Belediyelerine ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Encümen toplantısında şehit aileler için çıkan karardan memnun olduklarını ifade etti.
Şehzadeler Belediyesi çok büyük emeği var burada. Her belediyemize, Büyükşehir Belediye'mize de kanalizasyonları ve dışarıda görmüş olduğunuz onarımını, bakımını Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Örgün'e, Yunus Emre Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çerçi Başkanımıza, belediyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ne zaman biz bir resmi yazı iletsek sağ olsun hemen tereddütsüz ellerini kaldırır, onaylansın diye ben hep takip ederim. Su faturalarında güzel haber Büyükşehir'den geldi ve şu anda işaretlediğimiz yerler kaldırıldı.
Elhamdülillah.
Kararlar bu şekilde. Ben çok teşekkür ediyorum.
Başkan Çelik ise şehit ailelerine ve yakınlarına ne yapsak az dedi ve şunları söyledi.
Şair de diyor ya, ey şehit oğlu şehit isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber diye. Şehit yakınlarımıza, şehit ailelerimize ve gazilerimize ne yapsak, ne kadar hizmet etsek azdır. Çünkü bugün burada hür ve özgür bir şekilde sağlık ve afiyet içerisinde bu vatanda yaşayabiliyorsak, biz bunu bu cennet vatanın muhafazası uğruna canlarından vazgeçen, bedenlerinden vazgeçen şehit ve gazilerimize borçluyuz. Tüm şehit aileleri ve gazilerimizin her daim emrindedir. Bu bizim öncelikli görevimizdir. Pozitif ayrımcılık bugüne kadar hep yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Yapılan görüşmenin ardından Başkan Kaya, Başkan Çelik'e plaket takdim etti.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Başkanım, ben çok teşekkür ederim.